Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekonomi yorumlayacağız. Yüksek oynaklık gösteren altın, Amerika Birleşik Devletleri verileri öncesinde bin altı yüz dolar tabanını koruyor. Koronavirüs salgınının dünya üzerinde tahmin edilenin çok üzerinde etki yaratması ile ekonomi cephesinde de tüm hesaplar değişti. Çin, Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa başta olmak üzere dünya ekonomisinde ikinci çeyrekte daralma bekleniyor. Ve bu sürecin en az hasarla atlatmak için de merkez bankaları ellerindeki tüm araçları kullanıyor. Amerika Birleşik Devletleri ile İran gerilimi ile yükselişle başlayan altın, Şubat ayı içinde de Çin verilerindeki düşüş buna bağlı arz noksanlığı ile yükselişini sürdürdü. Ancak Mart ayında ise hiç beklenemedik volatilite gösterdi. Fed, koronavirüsün Amerika Birleşik Devletleri ekonomisine verdiği hasarı dizginlemek için komite toplantısını beklemeden üç Mart'ta faiz indirimine gitmişti. Bu kararın ardından altın ilk tepki olarak önce bin altı yüz elli dolar, ardından bin yedi yüz dolar seviyesine çıkmıştı. Altındaki bu sert atak ertesi haftada sert bir düşüşe neden oldu. Sebebi ise piyasalarda artan panik ile yatırımcıların pozisyonlarını kapatıp nakde geçmeleriydi. Fed'in faiz indirimi ve varlık alımı hamleleri piyasalarda istenen sakinliği yaratamadı. Aksine düşünülen daha büyük bir sorun olduğu yönündeki kaygıları artırmış oldu. Bu da piyasalardaki satış dalgasını derinleştirdi ve ekside olan işlemler için önce marj tamamlama yapıldı. Yatırımcı bunun için kârdaki altın pozisyonunu kapatmak zorunda kaldı. Ardından işlemlerdeki çıkışların hızlanması ile altın bir haftada bin yedi yüz dolar seviyesinden bin dört yüz elli dolar seviyesine gerileyerek iki bin yirmi yılındaki bütün kazançlarını sildi. Bu hafta başında ise Fed elindeki faiz silahının kullanılmasının ardından sınırsız varlık alımı yapacağını açıklamıştı. Ve bu alımlardaki kağıt yelpazesi de oldukça geniş. Fed'in piyasalara vereceği sınırsız para desteğiyle altın dip seviyeden bin altı yüz kırk seviyesinde atak gösterdi. Altındaki bu atağı Fed'le birlikte destekleyen bir diğer gelişme de Amerika Birleşik Devletleri hükümetinin iki trilyon dolarlık teşvik paketi oldu.
F E D ve hükümet desteklerinin etkisini atlatan altın dün bin altı yüz kırk dolar seviyesinden bin altı yüz dolar tabanına doğru gevşeme göstermişti. Altın fiyatlarında vadeli ve spot makasında da normalleşmesiyle fiyatlar daha sakin seyir izliyor. Büyük ekonomilerin ikinci çeyrekte çok sert bir daralma göstereceği ve küresel ekonomide son zamanların en zayıf oranının görülebileceği beklentileri çok yüksek. Altın, gümüş, paladyum ve petrol gibi emtialar küresel büyüme için çok önemli göstergelerdir. Petrol ve altındaki fiziki kullanım talebi aynı zamanda üretim olarak görülür. Ancak petrol tarafında yirmi yılın en düşük seviyeleri görülmesine karşın altın ise risklerin artması yani güvenli liman özelliği ile yükseliş yaşıyor. Bu nedenle fiyatlardaki oynaklık da riskleri azaltan, düşüren gelişmelere bağlı değişiyor. Uluslararası yatırım şirketleri ons altının cazibesinin devam ettiğini ve yılın ilk yarısında güçlü kalmaya da sürdüreceği beklentisindeler. Fiyatlarda ise daha önce test edilen bin yedi yüz dolar kritik seviye olarak izlenirken dip tarafta ise bin dört yüz elli bin dört yüz otuz aralığının korunması bekleniyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Maybe you should take it slow.